Alevilerin yoğun olarak yaşadığı İzmir'in Konak ilçesinin Gültepe semtinde Gültepe Ortaokulu kademeli olarak İmam Hatip Ortaokulu'na dönüştürülecek. Dönüşümle beraber öğrencilerin mağdur olacağını belirten veliler duruma tepkili.
Adım Yusuf Altun, ben öğretmenim. Aynı zamanda Gültepe Ortaokulu'ndaki çocukların babasıyım. Gültepe'nin velisiyim. Burada yaşanmak istenen olay sadece okulların İmam Hatip'e dönüştürülmesi değil, aynı zamanda gerici ve şeriatçı bir eğitim odağının Gültepe'nin kalbine hançer gibi saplanmak istemesidir. Semtimizin yapısı bellidir. İmam Hatip okulları bir ihtiyaçtan değil, bir dayatmadan doğru açılmaktadır.
İsmim Gazi Keskin. Gültepe'nin kurucusuyum esas olarak. Biz Gültepe'ye hükümetin bakış açısını falan İzmirliler olarak çok iyi biliyoruz. Buranın İmam Hatip statüsüne çevrilmesine de Gültepe halkı, okul aile birlikleri ve Gültepe'deki bütün sivil toplum örgütleri olarak karşıyız.
Ben bu okulun İmam Hatip okulu olmasını istemiyorum. Çevremizde bazı İmam Hatip okulları var. Herkesin kendi tercihidir. Herkes gitmek istediği okula gidebilir. İmam Hatiplerimiz var.
Burada İmam Hatip olduğu zaman ki inanın ki çok en fazla 50 taneden fazla öğrenci olmayacak. Bunun demek ki 800 tane öğrencimizin başka okullara ve mağdur olup başka okullara gitmek zorunda kalacaklardı. Ve beni bu konuyla ilgili bastırmaya çalışıyorlar.